Gibi duruyor. Evet, şimdi Allbatross Portföy'e gidelim. Fon Yönetim Direktörü Oğuzhan Özer bizimle beraber. Oğuzhan, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Reyhan, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, şimdi borsada tam böyle bayram tatiline gitmeden önce biraz daha pozitife dönen bir tablo bizi karşıladı. Bu hafta içerisinde baktığımız zaman e, tabii farklı haber akışlarının etkilerini görüyoruz ama esas soru sanıyorum ki şu: kalıcı olabilecek mi? Tam bu bayram rehaveti olabilir e, diyorduk. Dolayısıyla acaba bugün içerisinde nasıl bir performans bizi bekler ki Fed'i de geride bıraktık. E, oradan da e, belki hani bize yansımalar olduysa onları da notlarını paylaşabilirsin.
Reyhan, on dört günlük düzeltme bugün itibariyle şimdilik bitmiş gibi gözüküyor. Henüz vergi konusunda bir netleşme olmadı. Burada yeni bir şey görmedik ama yeniden dünya ve veri gündemine döndük. Dün A B D gündemiyle yoğrulduk. Sen de açılışta bunu söyledin zaten. Beklenenden hafif düşük gelen enflasyon datası salı yayında söylediğim gibi Lagarde'ın da Avrupa için söylediği doğrusal gevşeme hareketi için henüz erken söylemini destekliyor. Zira Powell da indirim döngüsü için erken olduğunu, tek indirimin hani şu an için daha olası olduğu imasında bulundu. Yani bu söylemler sonrasında tabii tahvil faizlerinde bir geri dönüş. Orada S and P'de de yine yeni rekorları izledik. Bunun bize yansıması da pozitif oldu. on bin seviyelerinden başlayan tepki hareketiyle bugün üçüncü gün yeniden on bin beş yüz seviyelerine yaklaştık. Salı günü yayında bunu da söylemiştik. Bir önceki bayram öncesinde yine bir hareket, rally başlangıcı olmuştu. Burada da sanki benzer bir şey yaşıyoruz. Belki de öyle olacak diye düşünüyoruz. Zira burada da yedişer günlük takas hareketini ve avantajını kullanmak isteyen, kısa bayram haftasında değerlendirmek isteyen bir yatırımcı potansiyeli var. Bunlar da muhtemelen bunu değerlendirmek istiyorlar. Tabii buna B İ M'in güzel gelen, hatta çok iyi gelen bilançosu da eklenince endeks ağırlığı da yüksek olması durumuyla şu anki pozitif hareketi izliyoruz. Yani yeniden on bin beş yüz seviyesinin üstüne atmak bizim için önemli. Ama şunu gördük ki artık on bin net bir şekilde bizim desteğimiz ve bu aşağı çok güçlü kırılmadıkça, ki kırılamıyor, bir şekilde oradan tepki geliyor. Problem yok gibi ama agresif alım için on bin beş yüz hacimli kırmayı bekleyeceğiz. Yani ortada bir faiz ve enflasyon konusu geçtiği sürece de bankacılık ve perakende tarafında izleyici olmak, mümkünse alış tarafında düşüşleri değerlendirmek bence önemli olacaktır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Oğuzhan, aktardıkların için. Allbatross Portföy Fon Yönetim Direktörü Oğuzhan Özer bizimle beraberdi. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından finansal danışman Eren Kuru ilk konuğumuz.